Arkadaşlar başlattım bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi planlarım var. Çılgın bir şey yapıyoruz. Granny midir nedir bu? Granny oynuyoruz. Granny 3. Bu ne oğlum bu? Çok kapı sarayında yok. Neyse. Hemen şöyle bir izliyoruz. Bu ne? Bu kaç ne? Adamların önünde ne diyor? Neyse. Arkadaşlar şimdi izliyoruz. Yani planlarım var. Coşkuluyum. Bir dakika kapıyı kapatıp geliyorum. Yaşlı buruk gözleri. Bekle lan sen. Bekle oğlum lan sen. Benim sapanım yok mu lan? Onun kafasına taş atayım. Oğlum başlıyoruz. Arkadaşlar başlıyoruz vallahi çok heyecanlıyım. Planlarım var. Bunları yenip boşuna bitiriyorum. Açıyorum kapıyı. Heyecanlı mısınız? Orada biri yok. Açılmıyor. Oğlum açsana lan. Ha, o ne lan? O ne? Eşek top kapı sarayı. Ha, bir şey buldum. Bunu açabilir. Aa, açıyorum. Vallahi arkadaşlar açıyoruz da işte. Hadi bakalım. Bir dakika lan. Arkadaşlar açıyoruz. Görüyorsunuz. Bir dakika kamerayı şöyle. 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 Ya açamıyorum ya. Bak yeminle öldürürüm lan. Açılıyor arkadaşlar. Planlarımı söyledim. Bu iki buruş karış eşekleri yenip gidiyoruz. Öldürdü beni. La oğlum. Daha iki gün iki. Tamam. Arkadaşlar görüyor musunuz şu tipsizleri ya? Bu hayaletleri var. Eşekler. Kalk oğlum. İçimden bir şeyler diyorum da onlara karşı. Nefretimden. O ne lan öyle? Bu Granny 3'ü izlemiştim. Bu herhalde şey la bu şey. Ne Granny şeyi. Bunu yeter lan. Slender ya, öldürürüm seni. İsmine baktım arkadaşlar da. Oğlum bu ne lan? Demek ki yere bakmayacağız. Göz teması kuracağız böyle.
Eşek. Kahrol. Oğlum öldürürüm ben bunu. Bak bir daha çıkarsa yapacak bir şey yok. Atlayacak. Ya benim şeyim yok oğlum. Lan gel lan buraya. Ya oğlum bu ne? Ben bu oyunu bitiremem abi. Bitiremem ki. Dördüncü, beşinci günde zaten ölüyoruz. Altıncı güne gelince. Ben daha evlerine gidemiyorum oğlum. Bu ne? Kalmış ben oyunu bitireceğim. Allah Allah. Zorluk modu mu açtık ki lan? Yok. Gibi parti. Last day. Last gün. Oynamıyorum. Böyle bir şey yok ki. Elinde oyuncak gibi oynuyor beni. Ben bundan nasıl kaçacağım ya? Hep yere baksam. Yere bakarak açayım. Ya benim böyle var. Burada kapı kolu. Yere bakarak gidiyorum. Aha, işe yarıyor. Bu ne? Lan ötüyor eşek. Ötüyor. Ama bunu da öyle geç. Burada bir şey yok. O silendiriya var ya. İçimden geçti lan. Ben nasıl vurdum lan onu öyle? Ben gerçekte olsam orada teli parçalardım lan. Bak ben onu niye? Dur ver bunu ayağına. Puh! Nereye gitti? Arkadaşlar gitti ya. Allah Allah. Ha, öldürdüler bana burada. Verebilir misin onu? Teşekkürler. Gidiyor değil mi? Bunu ben bileceğim, siz değil. Planlarımı anlatayım. Bu iki deliyi öldürüp kaçmak. Ama şu Slendrina beni öldürürse yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar gerçekten böyle hıp hızlı denemeyin, boynunuzu kırarsınız. Söyleyeyim. Onu ben hayal yapıyorum. Alta bak, alta bak. Ölmemi bekliyorum. Aa, oğlum arabayı sür kaçsana lan, geri zekalı, ne bekliyorsun? O ne? Elinde bir şey anlıyorum. Lan hayır. Diving'ın dinamitini atmış adam. Lan ne bakıyorsun öyle lan? Lan bir de gözlük takıyor. Eşek. Bir de gözlük takıyor. Arkadaşlar böyle olmaz. Uy uy. Oğlum bu şey mi lan? Oyuncak gibi kullanıyor eşeğe bak. Eyasiyam. Müzik kapalı. İnşallah sesim gelir. Oğlum o oyuncak değil. Onu alırım. Bak. Kafasına geçirirsin geliyor. Arkadaşlar bekleyin hemen 2 dakika. Arkadaşlar şimdi ben Minecraft oynayacağım. Ya onları geçemedik bari. 15 dakika yap. Bak. Bütün oyunun kilidini aç. Bir dakika şöyle. Soyunma odasına girdik. Bekleyin. Ya oğlum tamam ya. Tamam ya. Ya. Şu ifadelere gelme. Klasik dış görünüş diyelim.
Ana bunlar yeni mi ki? Hı, bunu seç. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey oldu lan. Kamera geldi. Neyse arkadaşlar bu olmuyor. Karakterim bu olsun. Yola bu. Hadi çıkalım şimdi. Devam. Oynaya bas. Dünyam hayatta kalma. De yaratıcılığa giremiyorum ya. Zorluk mu? Kolaya. Dünyayı sil diyelim. Dünyayı sil. Dünyam silindi, tamam. Arkadaşlar planlarım var yine. Bu seriyi de bitirmek için şu an 10 dakikamız var. 5 dakika video çekeceğim. Şu an arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani bunu çekeceğiz. Arkadaşlar planlarım çok büyük. Biraz bağırarak ama bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben usulca yolumu tutayım. Oğlum benim yaratıcılığım yok. Kim vuruyor bana? Ben bilmiyorum. Enderman. Ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika, bir şeyler oluyor. Kim bana vuruyor lan? Ben onlardan daha hızlıyım. Burada bana ne vurdu arkadaşlar? Kaç 11 dakika. Ya oğlum siz miydiniz lan? Bana vuranlar. Bir de onun küçüğüyle uğraşıyorum bak ya, öldürdü beni. Lan Allah Allah. Enderman gel lan buraya, seni suya koyayım. Lan! Lan. Bakılınca bize saldırıyor muymuş? Kaç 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 kaç. Enderman'ı da gel. Aa, Enderman buraya gelemez. Hadi gel gel gel.
Gelemezsin ki, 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 gelemezsin ki. Adam sen yanıma gel. Gelemez ki, gelemezsin ki, gelemezsin ki, gelemez ki. Arkadaşlar son 3 dakika. King you. O Enderman'in beni bulması. 4. Öldük. Son 2 dakikamız. Ya bana ne oluyor ya arkadaşlar? Ne oluyor? Gel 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 gel. Göt tembel. Bir daha hasar gelmez. Hadi düştüm. Bir dakika düştüm. Oğlum ne dönüyorsun lan etrafında? Adam olacaksın ha. Adam olacaksın ha. Adam olacaksın. Adam. Adam değil mi? Adam olacaksın ama. Kaçarsın öyle. Gel gel. Gel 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 gel. Canın azalınca nasıl kaçıyorsun ama? Gel gel. Kafana kafana vururum gel. Gel oğlum. Bana kim vuruyor? Ben ondan daha hızlıyım. Ben ondan daha hızlıyım. Karaya çıkarım. Karaya çıkamıyorum. Cadı. Cadıya ayrıca planlarım var. Cadı! Eşek! Kahroldum. Kendini de zehirlenmiş. Öldük arkadaşlar. 15 dakika olmuş bile arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Yeni serüvende geleceğim. Tekrar Ali Cadı tarafından büyük yapılarına öldürüldü. Arkadaşlar tekrar geleceğim. Bay bay. Görüşürüz.